Merhaba arkadaşlar, bugün size güzel bir motifi yapılışını anlatacağım. İpliklerim bunlar, görüyorsunuz. 1,5 numara tığla öreceğim motiflerimi. Beyazı alıyorum. 3 zincir çekeceğim başlangıç olarak. 1, 2, 3 ve başlangıçtaki zincirimin ortasına batarak zinciri yuvarlamış olacağım. Sonrasında ortasına batarak trabzanlarımı iki defa da çekeceğim. İkincisini çekiyorum şu anda. Evet, arada iki zincir çekiyoruz arkadaşlar. Sonrasında yine trabzan ikili çekerek 3 tane yapıyorum. 2 zincirimi çektim. Birinci trabzanım iki defa da çektim. İkinci trabzanım ikili şekilde çekiyorum. Üçüncü trabzanım ve sonrasında iki zincir çekip bu şekilde bakın 1, 2, 3, dördüncüyü de yapacağım. Aralara iki zincir çekiyorum. Trabzanlarımı ikişer defada çekiyorum ve 3 tane trabzan yapıyorum zincir aralarında. Ve bu şekilde birinci sıramı yaptıktan sonra beyaz iplikle işim bitti. Şimdi diğer bir rengime geldi. İstediğiniz renklerde bunu yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Battaniye yapmayı düşünüyorum. Battaniyem bittiği zaman bebek battaniyesi yapacağım tabii. Bittiği zaman da ayrıca bir video çekeceğim. Bitmiş halinde göstereceğim sizlere. İkinci sıramda da bir zincir çekip içeri aldım boşluktan ve 3 zincir çekip birinci trabzanım bunu saydıktan sonra ikinci trabzanımı yapıyorum. 1, 2 de çektim. Üçüncü trabzanımı yapıyorum şu anda. 1, 2, 2 tane zincir çekip oraya ayrıca 3 tane daha trabzan yapıyorum. Boşluklarımda bu üçerli trabzan yapıp aralarına eksik 2 zincir çekiyorum. Ve bir boşluktan bir boşluğa geçerken de bir tane zincir çekiyorum. Evet, gördünüz, ikişer defa da çekiyorum trabzanlarımı. Bu çok önemli. 2 zincir çektim. İkinci boşluğuma geçtim. 1, 2, 2 zincir çektim. Tekrar aynı yere 1, 2, 1, 2 ve üçüncü trabzanımı bitirdim. Bir tane zincir çektim araya. Evet, bir zincir. Sonra diğer boşluğuma geçtim. Yine aynı şekilde dolduruyorum. 3 trabzanımı yapıyorum. İkişer defa çektiğim. Araya 2 zincir. Aynı yere 3 tane daha trabzan ve araya bir zincir çekeceğim şimdi. Evet, bitirdim. Bu şekilde ipimizi kestik. Üçüncü ipime geçtim.
İpleri de hani istediğiniz zaman arkadan toparlayabilirsiniz. Üçüncü ipim de beyaz olacak. Arada bir renk farklılığı olunca daha güzel gözüküyor. Yine bir zincir çekip boşluktan çektim ipimi. Araya bir zincir çekiyorum. Diğer boşluğu dolduruyorum. Şimdi sadece köşe başlarında, yani dört köşe olacak şekilde köşe başlarında üçlü trabzanımın arasına iki zincir çekip oraya iki defa batıyorum. Evet. Köşe başını dolduruyorum şu anda. Sadece bir zincir çektim. Ortaya dolduruyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Aralarda sadece bir zincir. Aynı yere 6 tane trabzan yapıyoruz. Arasında üçlü üçlü, arasında iki zincir çekerek. Bunu lütfen unutmayın. Evet. Evet, bitiriyorum şu anda. İpimizi kesiyoruz. Dikkat edin, köşe başlarında bakın gördüğünüz gibi köşe başlarında üçlü üçlü tam 6 tane trabzan, arasında iki zincir, diğerlerde de birer zincir var. Evet. Aynı bu şekilde dördüncü sıramızda yapıyoruz. Bir zincir çekip yine başladım aynı yerden. Çok basit aslında, çok basit bir motif. Hepinizin yapacağını düşünüyorum. Gerçekten görünüşü çok güzel. Araları nasıl birleştireceğimi de göstereceğim sizlere. Sadece bir motif yapılışını anlatıyorum.
Motiflerimi birleştirirken de birleştirme anını da anlatacağım. Sonrasında bitmiş halini de göstereceğim sizlere. Farklı modeller yine deneyeceğim. Onların da videolarını çekeceğim. Bunu buradan söyleyebilirim. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve yorumlarınızı lütfen bekliyorum hepinizden. Evet. Evet, modelimi hızlıca bitiriyorum. Artık sonuna geldik. Çok zevkli bir çalışmaydı. Siz de deneyin, mutlaka göreceksiniz ne kadar zevkli olduğunu. Evet, artık bitirdik. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin.